Fantom Dik Süpürge'nin rulmanını bulduk. altı yüz doksan yedi Z olarak geçiyordu. Dış çapı on yedi milim, iç çapı yedi milim geliyor. Genişliği de beş milim geliyor. Ölçüleri bu şekilde. Rulmanın geçeceği yeri de ölçüyorum. Herhangi bir sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi yedi milim. Buraya ince bir silikon gres koyuyorum. Rulman içeri geçerken rahat bir şekilde geçsin diye. Bakın, rulmanları çakarken iç sıkmaysa içteki parçaya vuracaksınız. Dış sıkmaysa dıştaki parçaya. Diğer türlü rulmanı dağıtırsınız. Şimdi burada şu an mile çakacağımız için içteki parçaya vurmamız gerekiyor. Yani rulmanın içindeki malzemeye vurmamız gerekiyor. Ona göre malzeme ayarlıyoruz. Rulmanı alttaki segmanın yüzeyine oturacak kadar çakıyoruz. Bakın şu an segmanla fark var. Onu ben güzelce çakarak yerine oturtuyorum. Rulmanımız şu anda tamamen yerine geçti. Kamera açısına girdi. Gördüğünüz gibi rulmanı hallettik. Fakat bu motorun dış sargılarında bir sıkıntı var. İlk çalışmasından zaten belliydi. Biraz gürültülü de çalışıyordu. Motordan anormal sesler de geliyordu. Anormal seslerin gelmesi zaten rulman ibaretiydi ama maalesef ki sargılarında da problem varmış. Bunu rulmanı çakınca fark ettik. Motoru toplamaya başlıyorum. Kömürleri güzelce yerine yerleştiriyorum. Arkadaki vidaları sıkıyorum. Öndeki parçayı yerine taktım. Altında bilezik var. Bileziği takıyorum. Pulu takıyorum. Üstüne alüminyum pervaneyi takıyorum. Onun üzerine tekrardan iki tane pul koyup somunu sağa doğru sıkıyorum. Buradaki işlemler bu kadar. Bunun üzerine tekrardan bildiğiniz gibi saç parçası vardı. Saç parçasını oturup saç parçasının etrafında da dört tane tırnak var. Tırnaklarını sıkıyoruz. Makineyi toplamaya devam ediyorum. Bildiğiniz gibi bu tarz motorlarla normalde kimse uğraşmıyor. Direkt internetten ya da başka bir yerden bulup alıp yenisini takıyor. Çünkü motorları zaten uygun fiyatta. Küçük motorlar. Biz bir şansımızı deneyelim dedik ama tamamen boşuna uğraştık. Üzerindeki plastik aksamı tekrardan kapatıyorum. Gördüğünüz gibi arkada bir kanal var. Oraya kadar geçmesini sağlıyorum. Son kontrolleri yapıyorum. Pervane gayet rahat bir şekilde dönüyor. Burada herhangi bir sıkıntımız yok. Üstteki plastiği de kapattık. Arka taraflarını da kapatıyoruz. Üstteki plastiğin bir tarafı düz. O butonun olduğu tarafta kalacak. Kablolar da oradan geçecek. Daha sonra da komple kapatıyorsunuz. Zaten başka bir şey yok. Rulman değişimi bu şekilde yapıyor. Dediğim gibi ben makineyi test ederken sargılar tamamen gitti. Biz bunu yeni motorla değiştireceğiz. Tekrardan kontrollerimizi sağlayacağız. Herkese kolay gelsin.